ChatGPT ile karpuz seçimi yapacağız. Bunun için ChatGPT uygulamasına girdik. Kamera uygulamasını açtık. Karpuzları fotoğrafını çekiyoruz. Ve dedim ki sonraki ve diyorum ki hangi karpuzu seçmeliyim? Ve gönder. Şu an ChatGPT bize en iyi olduğunu düşündüğü karpuzu söyleyecek. Şu an araştırıyor, araştırıyor ve araştırma bitti. Ve hangi karpuzu seçmemiz gerekiyormuş? Renk ve desen. Mat bir diyor sarı leke. İkinci aslında şu diyor ki ikinci madde. Karpuzun üzerinde sarı bir leke varsa bu karpuzun yerde uzun süre bekleyip olgunlaştığının işaretidir. Yani sarı karpuzu. Yani şuradaki şu sarı karpuzu şunu seçeceğiz. ChatGPT'ye güveniyoruz. Bakalım sonuç nasıl olacak? O karpuzu alıyoruz şimdi. Yapay zekaya seçtirdiğimiz karpuzu kesiyoruz. Evet, yapay zeka doğru söylüyormuş. İnanmak lazım. Siz ne düşünüyorsunuz?